Azerbaycan, İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın mağlup edilmesinin yetmiş altıncı yıl dönümünü kutluyor.
Şəhərdə təntənəli keçidi ilə başa çatıb.
Büyük Vatan Savaşı olarak adlandırılan zafer dolayısıyla başta başkent Bakü olmak üzere ülkenin birçok noktasında törenler düzenlendi. İşgalden kurtarılan Şuşa kenti törenlere ev sahipliği yaptı. Törende Azerbaycan Milli Marşı okundu, İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden Azerbaycanlılar için saygı duruşunda bulunuldu.
Böyük Vətən Müharibəsində qələbənin yetmiş altıncı il dönümü münasibətilə Şuşa şəhərində təntənəli tədbir keçirilib. İkinci Dünya Müharibəsi
Ardından marşlarla askeri geçit gerçekleştirildi. Bakü'deki törenlerde de İkinci Dünya Savaşı'na katılan Nazim Ramazanov'un evine tören kıtası gitti. yüz yaşındaki Gazi Ramazanov tören kıtasını selamladı. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyet ordusu saflarında altı yüz kırk binden fazla Azerbaycanlı görev yaptı.
gedən döyüşlərdə iştirak edərək Yanaya qədər getmişdi.
üç yüz binden fazlası savaşta hayatını kaybetti. yüz otuz Azerbaycanlıya Sovyetler Birliği Kahramanı unvanı verildi.
İkinci Dünya Müharibəsində könüllü olaraq Leninqradın müdafiəsi zamanı faşistlərə təslim olmayan Sovet ordusundakı yaralılara təcrübəli
Savaş boyunca Sovyet ordusunun yakıt ihtiyacının yüzde sekseni, motor yağı ihtiyacının yüzde doksanı Azerbaycan tarafından karşılandı. Sovyetler Birliği'nin Nazi Almanyası'nı yendiği gün olarak kabul edilen dokuz Mayıs, Sovyetler Birliği döneminden bu yana Zafer Günü olarak kutlanıyor.